Oya Hanım iyi misiniz? İyi misiniz Oya Hanım? Soğukta durmayın. Gelin içeri geçelim. Gelin lütfen. Buyurun.
Allah'ım ben ne yaptım?
Size çay getirdim Oya Hanım. İçip ısınabilirsiniz. Şimdi daha iyi misiniz?
Telefonunuzu kullanabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Alo. İyi günler. Oya Toksöz ben. Bir ihbarda bulunacaktım. Ben bir şey yaptım.
Efendim? Ne?
Kaç hayatın var senin aşk için harcanacak? Kaç hayalin var ki daha yaşamadan yasaklanacak? Saçların gözyaşlarından uzun neyse ki. Gül bak mutsuzluğun gözlerine saklanacak. Yürek yürek aşk atsan yalnızlığın üstüne. Tek başınasın bu hayatta, herkesin sonu meçhul. Ayrılıkla mı vurdun aşkı bir veda sıkıp göğsüne? Kendini her gün öldürürken kim katil, kim maktul? Yürek yürek aşk atsan yalnızlığın üstüne. Tek başınasın bu hayatta, herkesin sonu meçhul. Ayrılıkla mı vurdun aşkı bir veda sıkıp göğsüne? Kendini her gün öldürürken kim katil, kim maktul?
Sanık Oya Toksöz. Dosya kapsamından anlaşıldığı üzere polise verdiğiniz ifadede suçunuzu itiraf etmişsiniz.
Evet doğru. İtiraf ediyorum. Ben yaptım. Ben öldürdüm.
Kaç hayatın var senin aşk için harcanacak? Kaç hayalin var ki daha yaşamadan yasaklanacak? Saçların gözyaşlarından uzun neyse ki. Gül bak mutsuzluğun gözlerine saklanacak. Yürek yürek aşk açsan yalnızlığın üstüne. Tek başınasın bu hayatta, Herkesin sonu meçhul. Ayrılıkla mı vurdun aşkı bir veda sıkıp göğsüne?
Karar. Gereği düşünüldü.
Kendini her gün öldürürken kim katil, kim maktul?
Yapılan gerekli incelemeler ve dinlenen ifadeler sonucunda
Yürek yürek aşka açsan yalnızlığın üstüne.
suçun işlendiği şartlar da göz önünde bulundurularak
Tek başınasın bu hayatta, herkesin sonu meçhul.
Şebnem Aksak'ı öldürme suçuyla tutuklu bulunan Oya Toksöz'ün nefsi müdafaa maksadıyla söz konusu eylemi gerçekleştirdiğine kanaat getirildi.
Ayrılıkla mı vurdun aşkı bir veda sıkıp göğsüne?
Sanığın yattığı sürede göz önünde bulundurularak beraatine karar verildi.
Kendini her gün öldürürken kim katil, kim maktul, kim katil, kim maktul, kim katil?
Bitti. Bitti sevgilim.
Bitti.
Bitti. Her şey bitti.
Kabus bitti.
Güzel günler bizi bekler.
Evet.
Ha?